Var mıydı anahtar?
Ruh sağlığı ve hastanemize hoş... Dur oğlum bir sus artık, bak şunu yapma. <laughs> Ruh sağlığı ve hastanemize hoş geldiniz dostlar. Ben RisQ.
Ben Jerta.
Bugün sizinle birlikte Phasmophobia'ya devam ediyoruz. <laughs> Şu an bir intro geçmesi lazım.
Birazdan korkacaksın.
Altıma sıçacağım.
Aa, telefon sesi geldi.
Aha evet, üst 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 üst. Benim niye yavaş shift'e basmıyormuş.
Bir daha ara, bir daha ara. Kontör yok bende.
Oğlum hadi nerede lan bu? Antigrata ne oldu? Antigrat ne ya? Termometre ne oldu? Aha.
Aha. Gel.
Lan sana bir fetiş yapmaya geliyoruz biraderim. Solda bence bu arada. Kapı açık lan buranın. Aha. Kapı açık buranın.
Oranın kapısı yok işte.
Anın. Ben açmışım lan o kadar.
Buranın da telefonu kapalı. Şey.
Birader bence burada.
Telefon şey.
Evet evet. Aha burada.
Aha.
Ananı sikeyim. <laughs> IMF 5. IMF 5 bu arada.
5 mi?
5. Direkt 5. Götünden mi? Dur bakayım.
How old are you? How old are you? Old dedi, old dedi, old dedi, old dedi.
İyi. Adult mu? Old mu dedi? He. İyi der gibi oldu bizde.
Old dedi, old dedi.
Dostlar siz de duymuşsunuzdur zaten.
Şimdi hemen neyi işaretliyoruz? EMF 5 artı Spirit Box. Ne olabilir? Jinn olabilir. O ne olabilir? Başka da bir şey olamaz.
Spirit Box ne alaka lan?
Spirit Box ya.
Telsiz konuşması.
Konuşma kutusu.
He tamam. Ananı sikeyim yanımda.
Ses konuşma kutusu.
Yanımda yanımda sesini duydum.
Oni neymiş?
Aa sıçmış la buraya, işemiş.
Ghost Writing.
Ananı sikeyim. Arkanda. Burada burada burada.
Onunu satayım.
Ne yapıyorsun lan pijamalı, korkmuyorum ki.
Ne yapıyorsun dayı ya?
<laughs> Çık çık. Çık çık, evimizi sikecek bu, çık. Bunlar hayaletleri daha güzel yapmalar lazım bence. Ne diyorsun?
Pijamalı hayalet mi olur birader?
Aynen yani. Oo ay çok güzelmiş ha. Hem dolunay hem mavi dolunay. Aha pardon. Bilerek çekmedim.
Bu arada her an saldırabilir ya.
Ağzının ortasına fotoğraf makinesini yapıştırırım valla. Flash'la çekerim, kör olur. Bu arada aha. Aha biraderim. Kaç. Hayalet yazısı.
Dur dur dur. Kaçma yok hemen.
Hayalet yazısı var.
Fotoğrafını çekek hayaletin. Çektik.
Niye kapıda bekliyorsun? Biraderim içeri girsene.
Kirli su lazım ya. Kir. Aha.
Ananı sikeyim. Tamam ben de çektim. Çık. Çık çık çık. <laughs>
Saldıracaksın mı bugün? Niye saldırmıyor birader?
Birader korkmuyoruz korkmuyoruz. Ananı sikeyim, kafam ağrıdı oğlum korkudan çık.
Bize kimse saldırmıyor ya.
<laughs> Radyasyon yayıyor. Piç kurusu. Yapma.
Saldır artık ya. Hadi.
Aa ne güzel görünüyormuş lan. Dur dur yapma hele bir. Bir aç bir. Oğlum sınıf çok güzel lan. Ya tabii şu yazılar olmasa bizim okulun duvarlarından daha güzel anasını satayım.
Şekli güzel ya.
Bizim eski ortaokulda amına duvarda bok vardı lan.
Baksana gel gel.
Ayak izi vardı amına koyayım.
Gel bir.
Bokunu alıp böyle atıyor mu ne yapıyorsa yapıştırıyor herhalde.
<laughs> Şurada Türkiye'ye bak gel be.
Dart atıyor sanki pezevenk.
Türkiye'yi çekeceğim bekle.
Ben ne diyorum, nasıl o kadar hızlı olabilir? Saat ilerliyor mu lan? Ananı satayım.
Ananı sikeyim kaç.
Ananı satayım.
Ananı sikeyim kaç.
Allah. Hacat, hacat, hacat. Hacat. Ananı satayım. Ananı satayım.
Ananı sikeyim.
Ananı satayım. Ih. Lan. Lan. Lan.
Ananı. Çok korkuyorum.
Aa!
<laughs> Seni mi aldı?
Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım.
Seni mi aldı?
Lan git lan peşimden. Arkamdan git. Örümcek.
Birader neredesin? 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 Gelirim.
Alt katta. Ananı sikeyim.
Ölme.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Baba.
Ya.
<laughs>
Ben son anda yüzüne kapattım kapıyı. Ölme ölme. <laughs> Öldün mü?
Arkamdan örümcek gibi geliyor. Hah, gitti gitti. Ben gidiyorum birader.
Aa.
Ensem ağrıdı yine ya.
Ya sikerim senin. Ha, o neydi lan? Ben de gördüm en son.
Oğlum kapıya kadar kovaladı lan.
Tamam tamam öpeyim de gel.
Oğlum.
Birader ben dışarıda. Sen dışarıda mısın şu an? Bir dakika.
Çıktım çıktım dışarı.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Oğlum bu nasıl bir action?
Neredeyim ben? Ben neredeyim? Ben neredeyim? Ben neredeyim?
<laughs>
Sağa mı dönmem lazım? Beni al.
Olayı anlatıyorum. Dur dur.
Al beni. Ah. Ananı sikeyim, sağımda ses var. Ah!
Aha kapıyı kapattı yine.
Ah geliyor geliyor. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Kapıyı kapat. <laughs> Odaya gir odaya.
Ananı. Ah! Yanımda lan. Ananı. Ananı. Ananı kulaklığı kapattım.
<laughs> Anam.
Dur. Ben yokum.
Keşke durmayaydık.
Ben yokum. Ben yokum.
Oğlum ensem ağrıdı lan.
Ben yokum. Bakamıyorum. Çok korktum. Ya siktir git artık.
Kaç. Oğlum ben odaya gireyim dedim. Fırsat vermedi. Götümün dibindeydi hemen.
Oğlum hala saldırıyor. Dur bir saniye. Oğlum yanımda.
Odaya
Selamünaleyküm. Aleykümselam baba.
kapıyı kapatana kadar saldıracaktı bana.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, beni aldı. Çok korktum. Oğlum kapı kapalıydı.
Aldı mı?
Aldı beni.
Nerede öldün? Nerede öldün?
Altıma sıçtım. Kapının hemen önünde öldüm lan. Kahpe karı. Aa elim götüme girmiş.
Oğlum bu hani PUBG PUBG'nin <laughs> şey zombi modunda böyle yerde örümcek gibi bir şey geliyordu biliyor musun?
Aynen aynen ondan he he.
Aynı onun gibi geliyordu peşimden lan.
Aynen beni de öyle öldürdü bu arada. Aa.
Kapı alt kata inecektim.
<clears throat>
Elimdeki şeyi değiştirmişim. T ile açılmıyor bu kez. Sağ kliğe basman gerekiyor. Feneri açana kadar işim bitti. Merdivene takılmışım ben. Bir döndüm arkamı, sürüne sürüne geliyor.
Aman tanrım dedi.
Anam kim dedim.
Pezevenk. Aman tanrım. Lan dur beni almadın, beni almadın, dur geliyor.
Oğlum oğlum nasıl? İşte bak bu yaşanacak bir şeydi bu. Güzeldi bak bu.
<laughs> Elim kolum titriyor.
Oğlum
<laughs> Ananı satayım. Oğlum ben kapıyı kapattım nasıl girdi diyeceğim de içerideydi amına koyayım, doğru.
çıkış.
Arkadaşlar şu an ikinci evdeyiz. O ne oğlum bende? Bir çiftlik farmhouse. Farmhouse değil mi bura?
Ulan ben niye?
Ona girdik. Şu anda şimdi.
Yoksa o mu bize girdi?
Yok yok öyle laflar yok bizim kanalda.
<laughs> Daha demin duyduk.
<laughs> Daha demin neler duydunuz da yok unuttunuz zaten.
<laughs> Aha 12 derece. Dur bir 12 derece.
Bence burada değil, yan taraf.
Az önce 12 verdi. O zaman yan tarafa bak. Aha 9 derece. 4 derece. Aha buraya işte.
Aa, Adile Naşit lan. Ana gel hele bir.
<laughs> Adilen açtı la. Gel hele bir.
<laughs> Oğlum oyuna niye Adile Naşit'e bir şey yapmışlar?
He biliyorum zaten onu ben biliyorum. Bayağı benziyor ya.
Yanlış mıyım arkadaşlar? Bir yorumlarda belirtin. Adile Naşit'e benzemiyor mu? Doğru.
0,9 ama 9 da değil yani.
Bu arada IMF yok. Yani şu anlık yok en azından.
0 0 tam. Aha ağzımdan duman çıkıyor. Gördün mü?
Görmedim valla. Şuraya ben yazı defterini koysam.
Çıktı çıktı. Aha bak bak. Gördün mü ağzını?
Aynen. Aynen. Tam burada, tam burada.
Kapının eşiğinde oğlum bu.
Ananı sikerim ha.
Ne? Bak. <laughs>
Bizim kanalda öyle şeyler yok arkadaşlar, özür dilerim.
-1, -2. İki kamerayı da alıp geliyoruz gel. Şunu at şuraya.
Tamam şuraya ben hayalet yazı defterini koydum.
Dur.
Baksana şu an bak biraz. Salt yürümeye hayalet alın mı?
<laughs>
Bir çekele şunu bir. Bir dakika şu yazıyı bir arkadaşlara göstermem lazım.
Aa.
Salt yürümeye hayalet alın.
<laughs>
Gerçekten Türkçenin amı affedersin ama.
Ne diye biliyor musun? Yere tuz dökeceksin ki tuz yok almamışsın.
Allah Allah. Bak şuraya bir atsam buraya kapatmak için bir bassa.
Şunu bir alsana ya. Ananı satayım.
Ananı sikerim ha.
Fotoğraf makinesi.
Bu tarafta. Aa gölge formunda lan. Gölge formunda.
Bu odadaymış anladık.
Ha bak burada burada. Tam burada.
Ben bir şunu alayım bir. How old are you?
How old are you?
Ya.
Linda Anderson, how old are you?
Linda Anderson. How old are you?
Ben hacı
Linda
Linda
almak istiyorum.
Anderson.
Anderson.
Aha ananı satayım.
Ananı sikeyim. Ya lütfen yapma.
Hayırlı uğurlu olsun. Gel.
Hı. Kaç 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 kaç. Bekleme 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 gel. Kapat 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 kapat. Ananı. Ha tamam.
O nasıl bir kapatma şekliydi lan?
Bilmiyorum. Ne yaptım bilmiyorum ki. <laughs>
Şurada. Şuradan geldi ses.
Şşş, sessiz ol, sessiz.
Işığı var mı buranın?
Sessiz ol, sessiz sessiz. Şşş, sakin. Arkadaşlar sakin olun. O ne oğlum, önünü niye dönüyorsun bana? Nereni gösteriyorsun? Git lan şuradan. Sapık. Aa. <laughs> Ya o ağzını.
<laughs> Tekere niye oturdun lan?
<laughs> Tekere mi oturmuşum?
Hadi çık.
Severim tekere oturmayı.
Erkek adam korkar mı lan hayaletten?
Evet. <laughs> Yanıma gelen kimdi?
Gel sana bir şey göstereceğim dedin.
Hayalette mi duruyordum ben?
Linda
Ananı.
Linda Anderson.
Anderson.
Oh. Ananı s**eyim ha.
Arkandaydı bu arada.
Amcık. Çok korktum lan.
Ananı satayım. Obo. Gelsene mi? Ananı satayım.
Ananı satayım.
Anam.
<laughs> Kanka ölme. Kuzen ölme kuzen.
Allah!
Arkadaşlar şu an içeride fetiş var.
Anam!
Şu an San Andreas'taki şu an şey koyuyorum size. Böyle böyle el sallanıyor. Bakın tam olarak böyle.
Ouija board bulabilir miyiz acaba ya? Yukarı bakak mı bir?
Bir saniye. Ananı sikeyim ya.
Aha! Ananı satayım. Ya yine ben de içeride kaldım ya. <laughs> Bu kez gittim ben.
Yanımda.
Kapıyı aç! Kapıyı aç! Kapıyı aç! <laughs> Aha.
Ananı. Aa, yine beni aldı.
Seni lan. Nasıl aldı lan?
Nasıl aldı oğlum? Vay kahpe vay.
Sese bak.
Gene aynı karı la.
Nasıl aldı oğlum?
Orası.
Yok la, yaşlı karı bu.
Orası. Aynen o karı işte.
Ben çıkıyorum abi kes. Yeter artık, boku çıktı bu işin.
Abi sikti attı bizi ya. Ben şu an hayaleti görebiliyor musun?
Az değil lan.
Görmem gerekmiyor mu?
Görürsün yani saldırırsa.
Saldırırsa.
Bak ikidir böyle duruyorum. Beni görüyor musun şu an?
Evet görüyorum şu an.
Aha bak. Aha gördün mü?
Ne oldu? Saldırıyor mu?
Evet şu an saldırıyor. Ne oldu da kancı karı?
Bana niye gözükmüyor?
Oğlum kapının eşiğinde durunca ben kapatırken yitiyor zannediyordum. Düzeltmişler mi? Ne yapmışlar? İçeri attı iki kez beni.
Bir dakika burada burada. Aa önümde gerizekalı karıya bak.
Yo yo yeter bu kadar.
Biraz sıçtım. Yukarı gitti.
Ben de kameradan izleyeyim.
Yukarı gidiyor. Yukarı gidiyor. <clears throat> Arkadan dayıya dayıya götürüyorum şu an yatak odasına dur.
<laughs>
Oğlum bildiğin yatak odasına gittik. Dur dur.
Aha. Aha kameraya koşuyor.
Aha kayboldu.
Baba.
Vallahi yatak odasına soktum. Bak bak bak.
Nasıl soktun oğlum? Aç. Kapının oradaydı.
Kahpe karı.
Ama nasıl fake attım? Yine kapı eşiğinde durdum. <laughs>
Aha yanımda. Dur dur. Şu an bizim saklandığımız odanın o tarafa doğru gidiyor. Orada şu an hatta. Aa tipine sıçtım.
Ben şu saldırı bitsin.
Çok tipsiz lan.
Saldırı bitsin deftere bakıp çıkacağım. Bu kapının anahtarı bizde değil mi birader? Niye açamıyoruz biz bunu?
Ama abi çok eğlenceli ya ölüyken her şeyi görmek. Bu arada her şeyi sana salıyorum.
Oğlum çok saldırdı lan bu. Biz burada saldırılan...
Bayağı saldı. Neymiş bu arada?
He?
Neydi?
Phantom bak. Phantom. Phantom.
Aga be. Neyse. Bu kadarlık. Bugünlük bu kadar olsun. Daha fazla phasmophobia istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Tekrardan yeni videoda görüşmek üzere. Bay bay. Görüşmek üzere. Bay bay.